Herkese selamlar. Bugün değerlendireceğimiz ürün SteelSeries'in Rival 300S mouse olacak. Çok fazla teknik bilgilere girmeyeceğiz. Çünkü bu tür bilgileri zaten ürünün satıldığı sitelerde fazlasıyla bulabilirsiniz. Biz daha çok bir kullanıcı olarak mouse'un iyi ve kötü yönlerini değerlendireceğiz. Ve bazı değerlerin ne işe yaradığını, daha doğrusu öneminden bahsedeceğiz. Nelere dikkat etmemiz gerektiğinden bahsedeceğiz. Bu mouse'dan önce kullandığım mouse bozulduğu için, sol tıkı bozulduğu için daha doğrusu yeni bir mouse arayışına girmiştim. O zaman kullandığım mouse işte 30-40 lira gibi bir fiyatı vardı. Bir anda işte 30 liradan 300-400 liralık bir mouse'a geçiş kolay olmadı. Acaba gerek var mı yok mu diye düşünmeye başladım. Sonuçta mouse yani ne gibi bir değişiklik olabilir dedim. En fazla işte RGB aydınlatması vardır dedim. Şekli mekli ya da markasından dolayı pahalıdır diye düşündüm. Biraz araştırma yaptım. Bunun sonucunda bu modeli almaya karar verdim. Tabii yine alırken acaba diye soru işaretleri vardı. Gerek var mı? Zaten diğeri işimi görüyordu. Ne gerek var diye düşündüm. Fakat aldıktan sonra aslında işin aslında böyle olmadığını görmüş oldum. Mouse'un güzel tarafı şöyle elinize koyduğunuz zaman avuç içini dolduruyor. Böylece şu aşağı bilek kısmı masadan kesilmiş oluyor. Rahat bir şekilde hareket ettirebiliyorsunuz. Benim daha önceki kullandığım mouse tam desteğini şuradan aldığı için bu sefer bilek aşağı değiyordu. Yani bilekten hareket ediyordu. Çok ileri geri yapamıyorsun. Çünkü bileğini de sürtüyorsun. Onun kötü tarafı buydu. Mouse'u şu bilek ne kadar hareket ediyorsa o şekilde hareket ediyordun. Ya da tamamen hareket edilmek zorunda kaldığın zaman da bu sefer bileğini sürekli masaya ya da mousepad'e sürtmek zorunda kalıyordun. Bu maalesef kötü bir durumdu. Bunda böyle bir durum yok. Yani elinize koyduğunuz zaman şu aşağı bilek kısmı masadan yerden kesiliyor. Bu da hareket ettirmeyi kolaylaştırıyor. Bu çok güzel. 6 tane tuş var. Bu 6 tuşa da makro atama yapabiliyorsunuz. Mesela ben PUBG oynarken şu yan tuşlara birinci silah ve ikinci silah atadım. Böylece silah geçişleri yaparken hemen buradan geçiş yapabiliyorum. Çok güzel oluyor. Şimdi bundan bahsederken hemen şuna değineyim. Şu tuşlar biraz daha iyi olabilirdi. Şöyle konumlandırması fena değil ama oyun esnasında böyle hemen 1'e 2'ye basayım derken hafif bir zorluk yaşıyorsun. Yani ben yaşadım şahsen. Ha böyle çok zorlamıyor ama yine de daha iyi olabilirdi. Mesela benim 30 lirada kullandığım mouse'un o tık yerleri daha güzeldi. Tıklanması daha kolaydı. Şöyle parmağını kaldırmam bile yetiyordu. Ama burada biraz daha şöyle geriden tuttuğun zaman mesela basamıyorsun ilk tuşa. Yani Tam oturtturman lazım. Böyle bir durum var maalesef. Mouse alırken yaptığımız ilk iş tabii ki CPI değerlerine bakmak oluyor. CPI değeri bunun 200 ile 7200 arası bir değeri var. Bu da gayet güzel bir değer. Fakat bu sizi yanıltmasın çünkü tek başına CPI değeri bir işe yaramıyor. CPI ile beraber aynı zamanda IPS değeri var. Ve bununla beraber G kuvveti, hareketlilik diye geçiyor bazı sitelerde. Bu gibi faktörler de var. Yani mouse alırken bu 3 değerin de iyi değerlerde, iyi seviyelerde olmasına dikkat edin. CPI değeri işte 7200'lere kadar çıkabiliyor. O zaman tamam bu mouse süper deyip hemen almayın. Bir de aynı zamanda bunun IPS değerine bakın. G kuvvetine bakın. G kuvveti mesela 30G minimum olsun. 30G ve üstü olursa çok iyi olur. IPS değeri mesela bunun 240, aslında 300 ve üzerini öneriyorlar. Şimdi gelelim mouse'dan memnun muyum? Ben kesinlikle çok memnunum. Beğenerek, severek kullanıyorum. Peki 30 liralık mouse'dan 300 liralık mouse'a geçince bir fark hissettim mi? Kesinlikle hissettim. Asıl bu farkı ne zaman hissettim? Bu mouse'a alıştıktan sonra eski mouse'u, yani ona benzer bir mouse kullandığınız zaman yani diyorsunuz oha, yani bu kadar fark var mıydı diyorsunuz. O zaman daha iyi anlıyorsunuz. Ben en büyük farkı o zaman anladım. Fiyatına göre bence çok ama çok iyi. Mouse'un büyüklüğü, benim elim öyle ufak bir el değil. Bayağı büyük bir el. Çok iyi bir şekilde oturuyor. Bazı yorumları okudum. İşte demişler ki benim elim büyük olmasına rağmen bu mouse bana çok daha büyük geldi. Ben o kadar büyük olduğunu düşünmüyorum. Mouse biraz hafif. Böyle bir durum da var. Ben alırken biraz daha ağır bir mouse bekliyordum. Hafif olması kötü mü? Yani hafif derken öyle çok hafif değil. Ama beklentimin biraz daha altında bir ağırlığı var. Eksilerinden biri de bana göre tabii bu. Kablosunun örgülü olmasını beklerdim. Mesela benim aldığım o 30 liralık, kullandığım 30 liralık mouse'un kablosu bile örgülüydü. Bunda maalesef öyle bir durum yok. Kablosu peki zarar gördü mü? Bir sıkıntı oldu mu? Olmadı. Hani uzun zamandır kullanıyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Fakat görsel olarak hani örgülü olsaydı bence daha güzel dururdu diye düşünüyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizi mutlu edecek tercihler için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esenle kalın.